Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle e, bu videomuzda artık yavaş yavaş e, konularımızı bitirdik biliyorsunuz. Son videomuzu da izlediniz. Onlarla ilgili olarak özellikle bu son üniteyle ilgili olarak konu değerlendirme, değerlendirme testini çözeceğiz. Siz de benimle beraber te, e, tekrar edebilirsiniz veya e, çözmediyseniz eğer bakabilirsiniz. Yanlışınız varsa da düzeltme şansınız olmuş olur. Kitabınızdan seçme e, nedenim de bu. E, sizin de elinizde var. Doğal olarak siz de açıp kontrol edebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Burada diyor ki e, temelde İslami bir kuruluş olan Osmanlı vakıfları, vakıflardan bahsediyor. Vakıf sistemiyle alakalı bir soru. Burada Anadolu'da halkın yararına birçok sosyal ve ekonomik işlevi olan eser yapılmasını sağlarken yeni topraklara Türk ve İslam mührünün vurulmasına da önemli e, rol oynamıştır. Bir kere nasıl bir kurumdu vakıf kurumu? Sosyal bir kurumdu. Yani mesela bir devlette vakıf kurumunun var olması o devletin nasıl bir devlet olduğunu gösterir. Sosyal devlet olduğunu gösterir. Onu bileceğiz. Ve ne yararına yapılıyor arkadaşlar? Kamu yararına yapılıyor. Bunu da bilmemiz gerekecek. Şimdi bakalım vakıfların işlevleriyle ilgili bir soru hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda bir de diyor ki ülke sınırlarının genişletilmesinde etkili olmuşlardır. Yani bunların yüzde yüz siyasi bir sonucu veya nedeni yok. Vakıfların siyasi bir amaçla yapıldığını biz e, bilmiyoruz. Daha çok ekonomik, sosyal, kültürel yani toplum yararına ne gerekiyorsa onu yapıyorlar daha çok. Ondan dolayı arkadaşlar bir olmayacak. Bir ne yaptık? Eledik. Sonrasında ikiye geldiğimizde toplumsal ihtiyaçların karşılanmasında devletin yükünü hafifletmiştir diyor. Bu olabilir. Neden? Çünkü zenginler de yapabiliyorlar değil mi? Bir hastane, bir çeşme yapabiliyorlar. O zaman demek ki bazı konularda devletin yükünü ne yapıyorlar? Hafifletiyorlar. Üçte ise fethedilen yerlerin Türkleştirilmesine etkili olmuşlardır. Şurada yazıyor. Türk İslam mührünün vurulmasında diyor ya arkadaşlar. Yani mesela biz gittik fethettiğimiz yerlerde, yeni aldığımız yerlerde bir cami yaptığımızı düşünün. Ne yapacağız? Gönül fethedeceğiz. E doğal olarak İslamiyet de bundan etkilenip, olumlu etkilenip e, her yerin Türkleşmesine etki eder mi? Eder. Medrese kurarsınız ya da çeşme kurarsınız değil mi? Oraya kendi kültürünüzü getirirsiniz. O yüzden e, ne olacak cevabımız? iki ve üç olacak. Yani cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Vakıflar önemli bir konu. Vakıflarla ilgili soru gelme ihtimali var bizde de. Geldik ikiye. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'ten bahsediyor. İstanbul'un fethinin ardından atadığı yeni patriğe kendisinden önce patriklerin yetkilerine sahip olduğunu, Rumların kendi aralarındaki davalarını yine ruhani mecliste görebileceklerini ve tüm bunların kendi güvencesi altında olduğunu bildirmiştir. Biz bunu biliyoruz zaten. Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor? Herkese bir e, şey veriyor, gönül rahatlığı veriyor. Diyor ki Fatih'in bu tutumu yargılarından hangilerini destekler niteliktedir? Bakalım. Osmanlı Devlet yönetimini egemenliği altında bulunduğu toplumların uygulamalarını devam ettirmiştir. Bu olur. Niye olur? Çünkü diyor ki önceki, kendisinden önceki patriklerin yetkilerine sahip olduğu demek ki kendinden önceki uygulamalar devam ediyor. Biri aldım.
Osmanlı yönetimi farklı etnik unsurları kaynaştırmaya amaç edinmiştir diyor. Bu da olur. Yani bir kere bunlar Müslüman değil, bunlar Hristiyan. Doğal olarak Müslümanlar Hristiyanları ne yapıyor? Toplamaya çalışıyor, bir olmaya çalışıyor ve kesinlikle güvence altında olduklarını söylüyor. İkiyi de alırız. Osmanlı yönetiminde gayrimüslimler de etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar yönetimde gayrimüslimler etkili olmuyorlar. Ne zaman etkili oluyorlar? Ancak Tanzimat Fermanı, ıslahat, daha sonra Kanun-i Esasi bunlar vardı. Bunlardan bahsetmiştik. İşte onların döneminde daha çok oluyor. Yani üç doğru değil. Cevap ne olacak? bir ve iki olacak. Yani cevabımız Denizli. Dikkat edelim. Kesinlikle gayrimüslimler yönetimde etkili değiller. Yönetimde zaten etkili olma olayı daha biraz daha sonra, yani bin sekiz yüzlerde, on dokuzuncu yüzyıllarda olacak. Bunu da bilelim. Geldik üçe. Şimdi üçte diyor ki Osmanlı Devleti'nde mülkiyeti devletin olan dirlik arazilerinin kullanım hakkı halka, bırak, halka bırakılırken dirlik varmış. Bunların mülkiyeti devlete aitmiş ve halka bırakılmış. Bu toprakların vergi gelirleri hizmet karşılığı olarak yöneticilere ve komutanlara dağıtılırdı. Yani burada aslında bizden hangi sistemden bahsediyor? Tımar sisteminden bahsediyor. Değil mi? Tımardı. Biz orada ne yapıyorduk? İşte bir toprağı ekip biçiyorduk. Oradan da aynı zamanda ne yetiştiriyorduk? Asker yetiştiriyorduk, hatırlarsınız. Şimdi Osmanlılar'da uygulanan bu sistemin aşağıdaki amaçlardan hangisine yönelik olduğu savunulamaz sormuş, altında çizmiş. Bakalım özel mülkiyet uygulamasını yaygınlaştırmaya. Hop, şimdi burada bir duralım. Diyor ki mülkiyeti devletin olan, mülkiyeti devlete aitse zaten özel mülkiyet değildir bu, değil mi? Yani mesela ben toprağı vereceğim birine ama o toprağı o kişi ekip biç, biçecek, biçecek. Sadece ekip biçme hakkı ona ait ama mülkiyet kime aittir? Devlete aittir. Bunu bilmemiz lazım. Savunulamaz dediği için zaten cevabımızı bulduk, Adana. Yine de bakalım. Toprakların işlenmesini sağlamak diyor. Bu olumlu olur. Topraklar boş kalmasın istiyoruz. İdari masraflar azaltılıyor. Bakın işte hizmet karşılığı, yani ona para vermektense toprak veriyorum. Masraf azaltıldı. Askeri sistemin giderleri karşılandı. Aynen öyle. Hazineden para çıkmadı, asker yetiştirdim. Halkın üretime katılması sağlanır. Kesinlikle halk üretime katılıyor. Ama dediğimiz gibi hangisine ulaşamayız? Sadece A'ya ulaşamayız. O yüzden cevabımız nedir? A olacak burada. Dikkat edelim, bu soru, yani bu tarz sorular gelebilir. Burada mülkiyeti devletin diyor. Doğal olarak özel mülkiyet uygulaması yaygınlaşmaz. Tam tersine engellenmiş olur. Geldik dörde. Şimdi Osmanlı ekonomisinde esnafın işleyeceği ham maddenin sağlanmasında karşılaşılacak zorlukları önlemek için tahsis sistemi uygulanırdı. Devlet belli bir belli ham maddeleri belli esnaf gruplarına tahsis ederdi. Yani bu aslında neyi engellemek için arkadaşlar? E, zorlukları engellemek için esnafa yönelik olarak yapılmış bir şey. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamayla amaçlarından hangilerine ulaşmaya çalıştığı söylenebilir. Bakalım.
Ham madde kaynaklarının tekellerin ve vurguncuların eline geçmesini engellemek. Evet, bu oldu. Ham maddenin özellikle esnafın işleyeceği ham madde diyor. Kimsenin eline geçmesin. Ne yapsın? Rahat bir şekilde esnafın eline geçsin diyor. Bir aldım. Yabancı malların ülkeye girişini engellemek. Şimdi burada yabancı devletlerle yapılan ticaretle alakalı bir şey söyledi mi? Söylemedi. Herhangi bir ticaretten bahsetmedik burada. Mal girişi veya çıkışından bahsetmiyor. İki eleyeceğim. Üçte mal üretimini ve piyasa, piyasa, piyasa fiyatlarını denetim altında tutmak. Şimdi bu da olur. Çünkü neden? Burada diyor ki ben diyor belli ham maddelerini sana tahsis ediyorum. Yani hani bu rekabet önle, belli bir sınırı var. Sizin işiniz bu. Doğal olarak denetim altında tutmaya çalışıyor. Yani üç de olacak, bir de olacak, üç de olacak. Sadece iki olmayacak. Ee, cevap ne gibi oluyor arkadaşlar? Cevap Edirne gibi oluyor burada. Tamam. ikiyi almayız çünkü ticaretle ilgili herhangi bir şey söz konusu değil burada. Geldik beşe. Osmanlı Devleti'nde madencilik para politikası ile savunma sanayisindeki gelişmelere paralel olarak değişim gösteriyordu. Maden işlemeciliği en çok tarım aletleri, ev araçları ve savaş malzemeleri alanlarında görülüyordu diyor. Buna göre Osmanlı Devleti'nin madencilik faaliyetiyle faaliyetleriyle aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenemez. Söylenemez soruyor. Bakalım. Ordunun ihtiyaçlarını gidermek, üretimde devamlılığı sağlamak, günlük ihtiyaçların karşılanmasını sağlamak, ithalatın geliştirilmesini sağlamak, tarımsal faaliyetlerin gerçekleştirilmesini sağlamak. Şimdi buraya baktığımızda e, söylenemedi bize soruyor. Burada sanayisindeki gelişmelerden diyor ki ya ev araçları, ya tarım aletleri, ya savaş malzemesi. Şimdi ordunun ihtiyaçlarını gidermiş. Üretimde devamlılık sağlamış çünkü tarımdan bahsetti. Günlük ihtiyaçlar karşılanmış. Tarımsal faaliyetler sağlanmaya çalışılmış ama D ile ilgili bir şey var mı burada? Yok. İthalat ne demek? İthalat alım demek. Alımla ilgili bir şey oldu bu. Ticaretle ilgili veya bir yerden bir şey alıyoruz, bir mal alıyoruz veya satıyoruz diye bir şey söylemedi. söylemedi. O yüzden zaten söylemediği için de cevabımız ne çıkıyor? Deniz çıkıyor. Yani alakasız şıkkı buluyoruz. Türkçe sorusu gibi arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz aslında. Geldik altıya. Şimdi külliyelerden bahsetmiş. Şimdi külliyenin ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Önce bir okuyalım, sonra açıklayalım. Diyor ki varlıklarını vakıf müesseselerine borçludur. Sadece ibadet yeri, öğretim merkezi ya da fakir mutfağı oldukları için değil, çevrelerindeki başka toplantı yerlerinin gelişmesine ön ayak oldukları için de önemlidir. Belli şehir merkezlerindeki bu külliyeler hizmetlerini çeşitli yollarla en küçük, en küçük köylere dahi ulaştırabiliyordu. Şimdi demek ki varlıklarının vakıf müesseseleriyle alakalı. Yani vakıflar bunları yönetiyor bir.
Demek ki bir tane fonksiyonu yok. Yani sadece ibadet yeri diyemiyorum. Birden fazla fonksiyonu var. Zaten külliye kelimesi toplu anlama gelir. Hatırlıyorsunuz, anlatmışımdır. Merkezde ne var arkadaşlar? Bir cami var. Bu caminin etrafında medrese, han, hamam, insanların panayır gibi böyle ticaret yapabilecekleri yer. Bunların hepsinin toplandığı, türbenin de olduğu tabii ki yapıya biz ne diyoruz? Külliye diyoruz. Hepsi toplanıyor. Yani mesela Fatih Külliyesi, Kanuni Külliyesi, hem Kanuni'nin eşinin, çocuklarının mezarları var, hem cami var, hem medrese var gibi bir yapı gelsin aklımıza. Şimdi külliyelerin aşağıdakilerden hangisinden etkilendiğinden söz edilemez diyor. A'da sosyal bütünleşmeyi sağlamada, halkın ihtiyaçlarını karşılamada, devlet yönetimini gerçekleştirmede, şehirlerin imarında, eğitim öğretim faaliyetlerinde. Aslında baktığımızda soru kolay. Sosyal bütünleşmeyi sağlar. İşte fakir mutfağı oldukları için diyor ya, burada işte e, ne yapıyorlar? İnsanların toplandığı yer, e, ibadet insanların toplandığı yer, halkın ihtiyaçları karşılanıyor. Ama devletin yönetiminin gerçekleştirilmesiyle ilgili bir şey var mı burada? Yok değil mi? Devlet zaten saraydan yönetiliyor değil mi? Saraydan yönetiliyor, külliyeden yönetildiğini görmüyoruz. Görmeyiz. O yüzden söz edilemez Ceyhan. Ama D'ye de bakarı, bakalım. Şehirlerin imarında diyor. Olur. Çünkü işte bir sürü yapı var içerisinde. Camisi var, türbesi var, mescidi var. Eğitim öğretim faaliyetleri var mı? Var. Medresesi de var zaten. O zaman zaten biz cevabımızı ne yapmıştık? Bulmuştuk. Cevabımız Ceyhan olacak. Yönetimle ilgili değil. Siyasi bir olay değil külliye. Biraz daha toplumsal bir olay. Geldik yedi. Loncalardan bahsediyor. Loncaların önemini yitirmesi aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir diyor. Şimdi bakalım. E, lonca neydi? Esnaf teşkilatıydı değil mi? Loncalar vardı. Herkesin işte mesela ayakkabıcılar loncası, çantacılar loncası gibi aklımıza getirebiliriz. Şimdi bu loncalar e, hem haksız rekabeti önlüyorlardı, hem fiyat belirleniyordu, hem böyle ahlaki dini eğitimler alınıyordu, hem böyle bizim meslek liselerimize benziyordu. Usta çırak, çırak ilişkisinde bize eğitim veriyordu. Şimdi bakalım hangisiyle ilgilidir diyor. Önemini yitirmiş. Niye yitirmiş ona bakalım. Ticaret yollarının yön değiştirmesi, Avrupa'da sanayi devriminin yaşanması, ahiliğin güçlenmesi, isyanların yaşanması, ekonominin temelinin toprak, toprağa dayalı olmasıyla. Şimdi, şimdi burada lonca esnaf örgütü, esnaf örgütü kendi eliyle yapıyor çantasını veya e, ayakkabısını. Şimdi ben e, buna belli bir fiyat biçiyorum ama sanayi devrimi olduktan sonra ne olacak? Seri üretime geçilecek. Her yerde fabrikalar var. Şimdi o zaman biz, benim esnafımın yaptığı işlerin değeri ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. Onların değeri azalınca doğal olarak e, lonca da önemini ne yapıyor? Yitirmiş oluyor. Yani hangi devrimle alakalı bu olay? Sanayi devrimiyle ilgili. Çünkü Mesela işte on, sen, senin bir, iki tane yaptığın, e, ayakkabı yaptığın süre içerisinde fabrikada yüzlercesi, binlercesi yapılabiliyor. E doğal olarak bu seri üretim oluyor. Daha hızlıca yayılıyor, hızlıca yayılıyor, ucuz oluyor. Ucuz olunca senin el değerinin, hani değerinin, emeğinin bir önemi kalmıyor. Loncalar da etkisini ne yapıyor? Yitirmiş oluyor böylelikle. Şimdi geldik sekizlere, sekizinci soruya. Şimdi vakıfların yine Osmanlı döneminde alanlarından hangilerine hizmet verdiği söylenebilir. Kolay zaten, ilk çözdüğümüz soruya biraz benziyor. Eğitim olur, sağlık olur, bayındırlık olur. Yani okul kurarsınız, yurt kurarsınız, hastane yaparsınız, sağlık ocağı yaparsınız. Bayındırlık, bayındırlık dediği şey bir yeri yaşanılabilir hale getirmek. Mesela köprü yaparsınız, çeşme kurarsınız. Bu da bayındırlık demektir. Yani bir bölgeyi yaşanılabilir hale getirirsiniz. Zaten daha çok halkın ihtiyaçlarını karşılamak değil mi amaç? E doğal olarak vakıf halkın ihtiyaçlarını karşılıyorsa neydi olmuş oluyor? Bayındırlık da olmuş oluyor. O yüzden üçünü de ne yapacağız? Alacağız. Cevabımız Edirne. Geldik dokuza. Şimdi Osmanlı Devleti'nde diyor zımni olarak adlandırılan gayrimüslimler kendi aralarındaki hukuki ilişkilerini dinlerinin kurallarına göre gerçekleştirebiliyorlardı. Zımni dediğim gayrimüslimdir. Yani Yahudi olabilir, Hristiyan olabilir. Hepsine ben gayrimüslimlerin hepsine zımni diyorum. Hukuki işlemlerini dinlerine göre yapıyorlar. Zaten biz bunu biliyoruz. Osmanlı'da ne var? Hoşgörü var değil mi? Hukuk birliği yok. Herkes kendi hukukuna göre. Şimdi bu bilgiye bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Osmanlı toplum yapısı çok ulusludur diyor. Ulaşabilir miyiz? Ulaşırız. Çünkü birden fazla ulus olduğunu burada söylüyor. Yani bunu anlayabilirim. Zımni diyor çünkü. Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıklarına kültürlerini sürdürebilme olanağı tanınmıştır. E tabii ki de tanındı. Hukuklarını istedikleri gibi ne yapabiliyorlar? Gerçekleştirebiliyorlar. Yukarıda söylüyor zaten. Devletin otoritesini güçlendirme çabaları başarısız olmuştur diyor. Hmm, biz bunu söyleyemeyiz bu cümleden değil mi? Başarılı oldu veya başarısız oldu diyemeyiz. Tam tersi başarılı da oldu. Çünkü Osmanlı Devleti ne kazandırdı? Gönül kazandırdı. Gönül kazandırdığı için de bu politika, hoşgörü politika her zaman işe yaramıştır Osmanlı Devleti'nde. O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli. bir ve iki olacak. üçü almayacağız. Üçüncü yanlış bir ifade yer alıyor. Şimdi geldik onuncu soruya. Diyor ki Osmanlı Devleti'nin önemini bayındırlık hizmetlerinden birisi kervansaray yapımıdır. Kervansaraydan bahsetmiş. Aşağıdakilerden hangisinin bu uygulamayla amaçlandığı söylenebilir diyor. Şimdi hepinizin aklında böyle belirmiştir kervansarayın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bakalım diyor ki tarım üretiminin artırılması, Sınır güvenliğinin sağlanması, deniz ticaretinin öne çıkarılması, toplumsal bütünlüğün korunması, ticaret yollarının etkinliğinin veya işlerliğinin artırılması. Şimdi kervansarayın ne olduğunu biliyorum ben. Ticaret yolları üzerinde kurulmuş dinlenme tesisleri olduğunu biliyorum. Dikkat edeceğiz, ticaret yollarının üzerinde kurulacak. Bu mesela ta nereden başladı? Karahanlılardan başladı. Karahanlılarda biz buna ribat dedik. Sonra Selçuklular en üstün noktasına getirdi. Daha sonra Selçuklulardan da Osmanlı'ya geçti. Bu güvenliği sağlar. Ticaret yollarının güvenliğini sağlar. Siz tüccar olduğunuzda güvenli bir yolu mu tercih edersiniz? Dinlenebileceğiniz bir yolu mu tercih edersiniz? Yoksa böyle e, güvensiz bir yolu mu? Tabii ki de güvenli yolu. Doğal olarak bu neyin işlerliğini artıracaktır? Ticaretin işlerliğini artıracaktır. Tamam mı? Kervansaray eşittir ticaret yollarının üzerinde kurulan nedir? Bir dinlenme tesisidir. O yüzden ticaret gelecek aklımıza. on birde Osmanlılar'da toprağı kullanma hakkı devletin denetimi altında halka verilmiştir. Bakın kullanma hakkından bahsediyor. Hem de devlet denetimi mevcut. Devlet toprağını iyi kullanamayan ve üç yıl boş bırakanların topraklarını ellerinden alıp başkalarına vermiştir. Yani diyor ki boş bırakırsan, ekip biçmezsen bu toprağı senden ne yaparım? Alırım. O zaman mülkiyet kime ait? Mülkiyet devlete ait. Özel mülkiyet yok. Yani kişinin özelinde bir mülkiyet değil bu. Şimdi buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz soruyor. Osmanlı toprakları köylünün kullanımına verilmiştir. E buna ulaşırım. Zaten söylüyor, kullanma hakkı verildi diyor. Üretimde süreklilik amaçlanmıştır. Kesinlikle herkes ekecek. Ekmeyenden toprağını alırım. Yani süreklilik sağlanıyor. Bu da var. Toprakların denetimi devlet kontrolündedir diyor. Bu da olur. Çünkü e, denetim altında diyor. Bakın devletin denetimi altında diyor. Toprağın mülkiyet hakkı köylünündür diyor. Zaten burada bir mantık hatası var. Bas bas zaten söylüyorum. O zaman cevap ne? Deniz. Yani mülkiyetimiz kesinlikle kime ait? Ha, e, halka ait değil, devlete ait. O yüzden cevap Denizli oluyor. Şimdi geldik on ikiye, son sorumuza. Şimdi Osmanlılar zimmet hukukuna dayanarak toplumsal yapıda millet sistemi olarak adlandırılan bir yapı oluşturmuşlardır. Millet sistemi toplumdaki Müslümanları tek millet, gayrimüslimleri de hangi din veya mezhepten olursa hani ona göre ayrı ayrı milletler olarak tanımlamasıyla oluşturulmuş bir sistem. Aslında dine göre oluşturulmuş bir sistem, onu bilelim. Yani dine göre oluşturuyoruz. Ee, diyoruz ki işte Müslümanlar ayrı, gayrimüslimler ayrı. Biz buna ne sistemi diyoruz? Millet sistemi diyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar. Önemli bu sistem, millet sistemi. Dine dayalıdır. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki gayrimüslimler bir tarafa, Müslümanlar bir tarafa, buna göre. Böyle bir sistemimiz var. Buna göre topluluklarından hangilerinin Osmanlı millet sistemine göre ayrı bir millet olarak kabul edildiği söylenebilir diyor soruda bize.
Bakalım bir Ortodoks Hristiyan, iki Ermeni, üç Musevi. Şimdi aslında üçü de ayrı bir millet olarak kabul edilebilir mi? Evet, Ortodoks diyoruz. Hristiyanlar, Ortodoks. Ermeniler diyor. Yine bunlar da Katolik olanları da var. Tabii ki karışık Katolik olanları da var Hristiyanlardan. Bir de Musevi yani Yahudiler var. Şimdi aslında hem iki din hem de iki dinin içerisindeki mezhepten bahsettim mi? Bahsettim. Her üçü içinde bir millet kavramından bahsedebilir miyim? Evet, o zaman her üçünü de alan şıkkımız hangi şık olmuş oluyor? Edirne olmuş oluyor. O zaman cevabımız nedir? Cevabımız Edirne olmuş oluyor. Şimdi on iki taneydi sorumuz. Bundan sonra karışık olarak yine soru çözüm videoları ne yapacağım arkadaşlar, size çekeceğim. Görüşmek üzere.